Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrar video çekiyorum. Video çekmeyi bile biraz unutmuş gibi hissediyorum şu an kendimi ama başladıktan sonra hatırlayacağımı <laughs> ve eski tempomu yakalayacağımı umut ediyorum. Bir sürü aslında sorun üst üste geldi. Hastalıklar oldu, bazı kayıplar oldu vesaire derken işte bu kadar arayı açmak zorunda kaldım. Çok içinizi karartmayayım. Hemen kitaplara geçeyim istiyorum. Son zamanlarda okuduğum kitaplar elbette ki bu ben video çekmediğim dönemde birikti. Onların arasından on iki tanesini seçtim sizin için bugün ve üzerlerine konuşmak benim için çok keyifli olacak. Umarım izlerken siz de iyi vakit geçirirsiniz. İyi seyirler. İlk kitabımız Herman Melville'den Sağlam Adam, Bir Maskeli Geçit. Ee, Ayşe Deniz Temiz çevirisiyle İletişim tarafından yayınlanmış kitap. Herman Melville tabii Türkiye'de en fazla zannediyorum ki Moby Dick isimli romanla biliniyor. Kült haline gelmiş bir roman bu. Elbette sinema uyarlaması da vardı. Moby Dick'in yazarının aslında kariyeri oldukça talihsiz bir süreç içerisinde gelişmiş. Yaşadığı son dönemlerde artık onun yaşayıp yaşamadığını bile bilmiyormuş insanlar ve bunun üzerinden türlü polemikler de sürmüş. Bu talihsiz sonuçlanan yazarlık kariyerinin aslında son ürünü Sağlam Adam ve elbette dönemin de belli dinamiklerini içeriyor. Kapitalizmle tanışan ve dönüşüm geçiren Amerika'nın sağlam adamlık gibi bir küçük dolandırıcılık türüyle tanışması üzerine kurulmuş olan bu hikayede bir İstimbot'ta bir deniz yolculuğundayız. Bu deniz yolculuğu boyunca türlü çeşitli hallerde karşımıza farklı kimliklerle çıkan bir adam üzerinden bir Amerika eleştirisi okuyoruz. Melville'in son eseri onun oldukça karamsar olduğu bir dönemde kaleme alınmış zannediyorum ki. Çünkü e, yazar metin boyunca bize pek de pembe bir tablo çizmiyor. Çok fazla onun dünya görüşüne dair ayrıntılar görebiliyoruz metin boyunca. Çok fazla kitap ve yazar adı geçiyor. Aslında biraz sakin kafa isteyen ama sabır gösterilirse güzel bir okuma size sunabilecek bence iyi bir metindi. Şimdi <clears throat> Dostoyevski'nin Stepançikovo Köyü isimli romanla devam edeceğiz. Nihal Yalazı Taluy tarafından çevrilmiş ve İş Bankası Hasan Ali Yücel Klasikleri serisinden yayımlanmış. Bu kitabı okurken şöyle bir duyguya kapıldım. Hiç siz bunu yaşadınız mı bilmiyorum. Bazen bir kitabı okurken çok fazla gürültüye maruz kaldığınızı hissedersiniz. Bazı kitaplar insanın kafasını şişirir. Benim için biraz öyle bir roman oldu bu. E, işte Foma Fomiç'in peşinden biz Rusya kırsallarında, dönemin Rusya kırsallarında gezerken elbette ki Dostoyevski'nin hemen hemen bütün eserlerinde olduğu gibi bir takım politik eleştirilere de rastlıyoruz. Aslında daha çok yönetim biçimiyle ilgili zenginler, toprak sahipleri ve toprak köleleri arasında uzun zamandır devam eden adaletsiz düzenin bir eleştirisi yine burada da kendine yer buluyor.
Bu ama bana çok dediğim gibi okurken fazla, çok fazla hissi verdi. Biraz teatral bir tarafı da vardı. Yetişmekte, takip etmekte zorlandım zaman zaman. Dostoyevski'nin genel tarzının biraz dışındaydı. Mizahi yönü ağır basan matrak diyebileceğimiz bir romandı. Zor okunan bir metin değildi ama ben çok keyif alamadım o az önce saydığım nedenlerden. Şimdi gelelim. yedi tarafından yayınlanan Wildfell Konağı Kiracısı'na Mehtap Günaryal çevirisi. Anne Bronte'nin bu romanı, tabi Bronte kardeşlerin üçü de edebiyata isimlerini yazdırmış. Yaşadıkları dönemde kadınların kendi isimleriyle roman yazamadığı bir e, çağda bugüne isimlerini bırakmış olmaları çok önemli. Bu kitap içerisinde ben özellikle şunu söylemek isterim. Birazdan bir alıntı okumak istiyorum size. Çünkü kadın erkek eşitliği ve kız çocukların eğitimiyle ilgili çağının oldukça ilerisine düşen bazı saptamalar var. Tabii o dönem için cesur diyebiliriz. <clears throat> Bugün için bile bazen aslında bazı kafalar <laughs> için cesur kalabiliyor ne yazık ki söylediği şeyler. Roman mektup formunda yazılmış. Wildfell konağına taşınan oğlu olan dul bir kadın var. Ve tabii ki genelde bu dönem romanlarında <laughs> çok gördüğümüz gibi aslında en başta birbirinden pek hoşlanmayan bir kadın ve bir erkeğin sonrasında aralarındaki ilişkinin kadının gizemli taraflarının erkeğe çekici gelmesinin de etkisiyle ve etkisiyle bir aşka dönüşmesini okuyoruz. İlk bölüm baş kadın karakterin etrafındaki gizem tablosuyla geçiyor. Sonrasında bir bu kadın ve erkek birbirine açıldıktan sonra aslında neden onun o kadar gizemli bir hava yarattığını, geçmişte neler olduğunu kadının erkeğe verdiği günlükleri o erkeğin arkadaşına yazdığı mektuplarla öğreniyoruz. Yani bir metin içinde metin kurulmuş burada ama bu günlükler de yine mektuplarla aktarıldığı için roman bütününde bir mektup roman diyebiliriz. E, çeviri çok iyiydi. Metin bence kendi dönemi açısından çok iyi bir metindi. Yalnız yedi, bilmiyorum takip ederler mi, görürler mi ama ufacık bir eleştirim olacak. Puntolar çok küçüktü. Gerçekten gözlerim çok yoruldu okurken. Yani buradan ne kadar anlaşılabilecek bilmiyorum. Burada birazcık daha puntoların büyütülmesi okumayı kolaylaştırır diye düşünüyorum. Belki bunu da bir not olarak alır, kabul ederler. Şu bahsettiğim alıntıya şuradan geleyim hemen. <clears throat> O halde kız çocuğunun özünde kötü olduğuna ya da akıl çelen şeylere karşı koyamayacak kadar gerizekalı olduğuna inanıyorsunuz. Cahil bırakılıp kısıtlandığı sürece saf ve masum kalabilse de gerçek erdemden mahrum kalır ve ona nasıl günah işleneceğini öğretmek onu günahkar kılar ve bilgisi arttıkça, özgürleştikçe daha çok ahlaksızlaşır. Oysa asil cinsiyette üstün bir cesaretle korunan, tehlikelere maruz kaldıkça daha da gelişen doğal bir iyilik temayülü vardır.
Diyor. Yani aslında burada tamamen kadının oğlunu tüm tehlikelerden korumaya çalışmasının yanlışlığına dair onun getirdiği bir eleştirinin başlangıcı bu paragraf. Devamında da kız çocuklarını tamamen korumaya çalışarak büyütüyorsanız erkekleri neden bu kötülüklerin içerisine atıyoruz? E, kız kendini koruyamıyor mu madem erkeğin kendini koruyabileceğini düşünüyorsanız gibi bugün bile dediğim gibi oldukça güncel kalan önemli tartışmalar var. Romanın bütünü de e, aslında tam bir döneminin ruhuna uygun. Eğer klasik dönem İngiliz edebiyatını seviyorsanız hoşunuza gidecektir. Grubumuzla birlikte Han Kang'dan Çocuk Geliyor'u okuduk. Kore Edebiyatı benim en az okuduğum kitap e, bölge edebiyatlarından, ülke edebiyatlarından bir tanesi. Hatta Kore edebiyatından başka bir şey okuyup okumadığımda açıkçası hatırlamıyorum. Çocuk Geliyor'u grupla okumak benim için çok güzel oldu. O bilgi girişleriyle birlikte aslında anlatılan döneme, olaya dair de hakimiyetimiz genişledi. E, Han Kang Türkiye'de tanınan bir yazar. İşte <clears throat> Vejetaryen'le aslında çok beğeni kazanmıştı. Ben henüz o kitabı okumadım. Sonrasında da Beyaz Kar galiba April'den bütün kitapları o da basıldı. O biraz daha kurmaca dışı denemelerinden oluşuyormuş. Diğer kitaplarını da okumayı düşünüyorum. Çok beğendim. E, bu bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Kore'de meydana gelen bir askeri darbe ve darbe sonrasında öldürülen insanların hikayesini çok vurucu bir biçimde ve çocukların gözünden anlatıyor. Zaten bu tarz büyük konuların bir küçük gözünden anlatılması eğer doğru denge tutturulursa her zaman çok etkileyici olmuştur. Yazar bu büyük felakete belli bir mesafede kalabiliyorsa, olayla arasında mesafe koyabiliyorsa, bir ajitasyon yoluna gitmiyorsa bence sonuç oldukça etkileyici oluyor. Burada da bu güzel bir şekilde kotarılmıştı. Genel olarak okuyan herkesin görüşü aşağı yukarı birbirine yakındı. Kore'de bu kadar büyük bir e, askeri darbe ve ölümler silsilesi yaşandığını ben kendi adıma bilmiyordum. Bu yine Türkiye ile kıyasladığımızda tam seksen darbesinin bir yıl öncesine düşmüş olması da aslında dönemin ruhuna dair bize bir şeyler söylüyor. Galiba küresel anlamda bütün ülkeler için bir <clears throat> darbeler, ölümler dönemi olmuş. Onu da görmüş olduk. Ben çok beğendim bu romanı. Gerçekten umarım çok daha fazla kişiye ulaşır. Çok samimiyetle önerebilirim. Ivan Turgenev'in Dumanı'nı okudum. Hasan Ali Edis, Yordam Edebiyat'tan yayımlanmış o da. E, bu da Turgenev'in aslında edebiyata küstüğü, kendi ülkesinde yaşadığı sorunlardan sonra yazmaya ara vermeye karar verdiği bir dönemin ardından kararın arkasında duramayıp yazdığı bir roman. E, roman Fransa'da geçiyor. Bu ilginç çünkü dediğim gibi kendi ülkesiyle ilgili söyledikleri eleştirilince bir anlamda olan biteni başka bir ülke üzerinden anlatmış. Yani tabii ki aslında burada eleştirilen Rusya, tahmin edebileceğiniz gibi. Bu Fransız aydınları ya da işte üst sınıftan olan insanlar birbirleri arasında konuşurken Turgenev'in döneme getirdiği eleştirilere aracılık etmiş oluyorlar. Bence oldukça güzel, güçlü bir metindi bu. Beni hiç yormadı ve kendinden koparmadı.
Kendi ülkesine başka ülkede yaşayan insanların gözünde bakmaya çalışmak da bir yazar için zor bir iş olsa gerek. Altından hayli kolay ve güçlü biçimde çıkmış olduğunu düşünüyorum. Romanın bunun dışında elbette belli küçük hikayeleri vardı. Ana hikaye takip eder biçimde. Ama asıl yazılış amacı, niyeti budur. Onu söyleyebilirim. Beğendim. Yazılamadan çıkan Kul Köle Amele, İstanbul'un Toplumsal Mücadeleler Tarihi, Kaya Tokmakçıoğlu'nun kaleme aldığı bir çalışma. Ve tahmin edebileceğiniz gibi kurmaca dışı bir çalışma. Bizans'tan itibaren İstanbul'un tarihi boyunca meydana gelmiş kimi ayaklanmalar, toplumsal çatışmalar, oluşan haksızlıklara dair insanların gösterdiği tepkiler ve elbette bunun sonucunda yaşanan olaylar anlatılıyor. İstanbul tarihine karşı yakından ilgili olduğumu zaman zaman dile getiriyorum ve mümkün olduğunca farklı alt başlıklarda da kitaplar okumaya çalışıyorum. Bu kitap gözümden kaçmıştı. Mudanya Kitap Fuarı'nda orada standta görevli olan, yazılama standına görevli olan arkadaşımız bu kitabı önermişti. Teşekkür ederim onun için de Sercan'a buradan. Çok beğendim ben bu kitabı. Özellikle Bizans'tan itibaren konuyu alıp anlatmış olması Kaan Bey'in beni çok mutlu etti. Çünkü bir bütünsellik katmıştı ve bilmediğim pek çok şey öğrendim. Konu ilginizi çekiyorsa o yüzden bunda mutlaka bir göz atmanızı ben kendi adıma isterim. Tolgahan Aktan'ın Soğuk Savaş ve Türkiye'nin Batıya Yönelişi isimli çalışması da Yordam tarafından yayımlanmış. Bu üzerine bilgi edinmek istediğim bir konuydu ve daha önce bu konuda bir kitap okumamıştım. Soğuk Savaş hepimizin işte belki çok yüzeysel olarak bildiği gibi böyle Amerika ile Rusya arasındaki bir konu olarak konuşulur ve tartışılırken hep bu iki ülke açısından tartışılır. Ki Türkiye'de de bu çok fazla tartışmaya açılmış bir konu değil. Yaşandığı dönemde de zaten kitapta da buna değiniyor Tolgahan Bey. Bunlarla ilgili bir Türkiye tarafında olaylar nasıl gelişmiş, neden Türkiye Rusya'dan uzaklaşmış, o süreçte Amerika'ya yönelmiş ve hep politikaların belirleyici unsurları daha batıya dönük olarak ilerlemiş ondan sonra. Bunları anlayabilmek ve aslında elbette bugünü anlayabilmek için oraya bakmak bana çok önemli geliyordu. E, bilmediğim pek çok konuda bilgi edindim ve çok mutlu oldum. E, kafamdaki bazı soru işaretlerini giderdi ve bu anlamda bilgimi bütünledi. Teşekkürler. on dört yaşındaki küçük dansçıyla devam edeceğiz. Yapı Kredi Yayınlarından Camille Lawrence, Şahsuvar Aktaş tarafından Türkçe çevrilmiş. O da Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış. Bu tahmin edebileceğiniz gibi bir aslında sanat tarihi incelemesi. Netlemiyor gibi geliyor bana. Umarım netliyordur. Şimdi Degas'ın bir eserinden yola çıkılarak bir inceleme var burada. Bir inceleme yapılıyor. Dönemin sanat çevreleriyle ilgili de elbette pek çok bilgi ediniyorsunuz. Bu heykele kaynaklık eden kız İsmini bilmiyoruz. Bu kız e, küçük bir dansçı. Onlara küçük fareler deniyor. Çok küçük yaşta, çok yoksul küçük kız çocukları genellikle de aileleri tarafından operada çok kötü şartlarda çalışması için oraya gönderiliyor. Ve onların şanslıysalar daha sonra profesyonel birer dansçı olmak üzere hayatları değişebiliyor. Ama genelinde çok daha kötü yollara sapmak durumunda kalıyorlar. Bu hikayeyi bu heykelin hikayesiyle birlikte görüyorsunuz. Heykele zamanında verilen tepkileri ve bugün heykelin nasıl değerlendirdiğini birlikte görerek elbette sanat anlayışlarının süreç içerisindeki değişimine de tanıklık etmiş oluyorsunuz. E, çok memnun oldum bu kitabı okuduğum için ama biraz daha zannediyorum ki tek bir eser üzerinden e, döndürülüp oluşturulan bir inceleme olduğu için özel ilgi alanına hitap ediyor diyebilirim. Öyle demek daha doğru olur. Jaguar tarafından yayımlanan Yara İzleri, Juan Jose Saer'in bir romanı e, ve Gökhan Aksay tarafından Türkçe'ye çevrilmiş. Jaguar e, elbette çok sık yayınladığı kitapları okudum ve genel olarak çok beğendiğim bir yayın evi. Bu da çok sağlam bir kitaptı. Bir cinayet, bir cinayete tanıklık eden dört kişinin hayatı. Bu dört kişinin hayatı birbirinden aslında bağımsız. Anlatılmak istenen şey onların o cinayete olan kayıtsızlıkları üzerinden veya e, kayıtlı kaldıkları noktanın çıkışları üzerinden kendi hayatlarına bakmak. Çok yavaş, ağır ağır ilerleyen bir metindi. Ben son zamanlarda kendime dönüp baktığımda galiba her şey hem benim kişisel hayatımda hem genel olarak ülke ve dünya gündeminde müthiş bir hızla ilerlediği için sanıyorum ki böyle yavaş metinlerden daha fazla keyif almaya başladım. Onları okurken en azından okuduğum dönemde sakinleşebilmeyi, biraz yavaşlayabilmeyi başardığımı hissediyorum. Beni çok mutlu ediyor. Eğer severseniz böyle metinleri çok sağlam bir roman olduğunu söyleyebilirim. E, ama hani çok sabır gösteremeyeceğiniz bir dönemde başlamak iyi bir fikir olmayabilir. Ben çok beğendim. Farklı, özgün geldi bana. Ops. Küçük tatlı bir kitap var sırada. E, Gezi, Küsurat'ın Gezi serisinden çıkmış. E, Modern Bir İmparatorluğun Anatomisi, Serdar Nazım Kölürbaşı. E, Kölürbaşı kokartlı bir rehber. Bu da aslında Japonya'ya giriş, hani böyle yüz bir gibi bir kitap. Kısa kısa paragraflarla Japonya hakkında pek çok başlıkta bilgi ediniyorsunuz. Bir gezi kitabıydı. E, Japon edebiyatıyla ilgili okumalar yapıyorsanız burada küçük küçük bilgiler size e, katkı sunabiliyor. Tabii çok detaylı araştırmalar için farklı eserlere bakmak gerekiyor. Onu söyleyebilirim. Şöyle yaklaştırayım.
Şimdi size bir kitaptan ve bir yayın evinden bahsetmek istiyorum. Fihrist yayınları, yayınları çok kısa bir Fihrist kitap aslında. Fihrist kitap aramıza çok kısa bir zaman önce katıldı. E, Mizora'yı bugün size birazcık anlatacağım. Bradley Maria Bradley. E, Eray Karakoç tarafından Türkçeleştirilmiş. Şimdi Fihrist yayınları distopya, ütopya ve fantastik edebiyat türünde ilk kitaplar diyebileceğimiz, Türkçe'ye bugüne kadar çevrilmemiş önemli kitaplar diyebileceğimiz belli kitapları bir araya topluyor. Ve bu işi çok bilinçli yaptıklarını düşünüyorum. Bu Mizora ilk tam feminist ütopya. Her zaman biraz bu konuda işte tartışmalar oluyordu. İlk kitap o mu öbür mü falan diye ama tarihinden, hani tarihine bakarak netleştirilen bir durum ve onun e, Mizora olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyoruz bu edindiğimiz bilgiler sonrasında. Birincisi, şimdi feminist ütopya adı altında yazılan diğer kitaplarda genelde anlatıcı erkek oluyor. Daha sonra da yazılmışlar zaten. E, bu kitaba baktığımızda hem onlardan önce yazılmış hem de anlatıcısı da bir kadın. Yani o ütopya olarak çizilen ülkeye giden, tek başına yolculuk yapan bir kaza sonrasında o ülkeye yolu düşen ana anlatıcımız da bir kadın. Yani tabii ilk yayınlandığı zaman yazarın kendi adıyla yayınlanmıyor. Hep işte bildiğiniz gibi dönemin şartlarıyla alakalı olarak. Sonrasında bir süre bir kayıp roman olarak arada kaynıyor ve nihayet okurla tekrar buluşabiliyor. Şimdi şu ütopya, distopya, bilim kurgu üzerine diye kitabın başına aldıkları bölüm var. Bunu okumak istiyorum. Çünkü bu kadar ne yaptıklarını bilerek bu işe girmiş olmaları beni çok mutlu etti. Açıklamalarda Fihrist kitabın linkini, internet adresini koyacağım. Bakmak isterseniz oradan bakabilirsiniz. Bu seride yer alan kitaplar Fihrist gözüyle bakıldığında bambaşka anlamlar içeriyor. Bu klasikler günümüzde bilindik hızlı tüketim bilim kurgu metinlerinin birliğinden fazlasını vaat ediyor. Üç önemli başlık: ütopya, distopya ve bilim kurgu, tarih akışı içerisinde birlikte düşünülebilecek, bütünlüğü taşıyan bir eksenin temsilcileri ve birlikte düşünüldüğünde bizim bu seride neyi amaçladığımız ana fikrini veriyor. Bu seri, geleceğin tahayyülünün sınırlarını zorlayan bir çabanın, geleceği yaratma telaşının zıt kutuplarını, en iyisi ve en kötüsünü, öznel ve nesnel yorumlarını dile getiriyor. İnsanın zihninin geleceğe yönelik sınırları aşan yorumlarını sergilemeyi amaçlıyor diye gidiyor. Dediğim gibi bu seriyi ele alma nedenlerini ve nasıl bir seri kurguladıklarını gayet böyle detaylı, açık seçik anlatmışlar. E, tebrik ederim giriştikleri bu iş için. <clears throat> Bugünün son kitabı Tekin Yayınlar'dan Kenan Karabağ, Maria Supa Bir Direniş Öyküsü isimli romanı. Kenan Bey'le Yakup için bir söyleşi de kaydetmiştik. Roman altı yıllık uzun bir araştırma çalışmasının ürünü.
Ve şu açıdan çok önemli çünkü Mustafa Suphi belki Türkiye yakın tarihiyle ilgilenenler tarafından az çok bilinen biri olmasına rağmen onun eşi Maria Suphi hiç bilinmiyor ve onun hakkında yazılmış neredeyse hiçbir şey yok. Yarım yamalak bazı anlatılar var, anekdotlar var, anılar var ama her ne kadar roman bile olsa böyle detaylı bir işe girişilmiş olması e, hikayenin dününü ve bugününü bütünlemek açısından çok kıymetli. Romanın kendisi de oldukça keyifli ve merak uyandırıcıydı. E, Türkiye'ye gelişleri Mustafa Suphi ile birlikte, Trabzon'da yaşadıkları, ne yazık ki Maria Suphi e, tecavüz ve öldürülme de dahil çok ağır olaylar yaşıyor. Yani bütün bunların detaylarına bir anlamda hakim olabiliyorsunuz. Yani tabii yine söylüyorum, bu bir roman ama e, oldukça fazla detaylı bir araştırmanın ürünü. Hmm, İlginç ve bence okunması gereken bir roman. Çok teşekkür ederim zaman ayırıp izlediğiniz için. E, Bugün biraz dediğim gibi <laughs> hala kafam dağınık, pek çok açıdan kendimi toplayamadım. Bu videoyu biraz da kendim için çekmek istedim. Biraz da merak eden arkadaşlarıma bir merhaba demiş olayım istedim kitaplar aracılığıyla. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.